Hatay Antakya Türkiye Odalar Borsalar Birliği, Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu öğrencilerimize motivasyon etkinliği, mangal yakma etkinliği. Bu etkinliği tertipleyen okul müdürümüze, okul müdür yardımcılarımıza ve emeği geçen öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Bu etkinliğe katılan tüm öğrencilerimize hoş geldin diyoruz. Sosyal mesafe. Bekir hocamız. Abdülkadir kardeşimiz, emektar kardeşimiz. Evet, kardeşimiz Allah razı olsun. Bestami hocamız. Hocam teşekkür ederiz etkinlik için. Teşekkürler hocam.
Şu mangalın hiçbir etkisi yok ya.
Şevket hocam Allah razı olsun etkinlik için hocam. Sağ olun, var olun.
Şimdi asil ecdadım.
Gençler doymadıysanız ikinciyi alın.
Yine veriyor sana.
Tamam öyle ye.
Allah aşkıyla dolsun taşsın yüreğin.
Hasan Malkaç hocam. Hocam Allah razı olsun hocam sizlerden.
Kameralar bunu da alsın abi.
Evet, Ahmet Cuma hocam yaptığınız dürümlerden dolayı teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun. Kardeşlerim.
Al bayrağı çık şu yüce burçlara.